Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E A Sports F C, yani yeni çıkacak E A F C yirmi dört oyunu nasıl indirilir onu göstereyim arkadaşlar. İlk önce e, Play Store'a girip V P N'e bir şey yazıyoruz. Yani V P N'i indiriyoruz arkadaşlar. Böyle bir V P N uygulaması. Bunu indirdikten sonra açıyoruz. Ben Allah bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ezan yarısı bitti, o yüzden açtım. Şimdi ben bu uygulamanın linkini yorumlara ve açıklamaya koyarım arkadaşlar. Her neyse, buradan en hızlı konum var yukarıda görüyorsunuz. Ona basıyoruz. Oradan aşağılara doğru iniyoruz. Ee, indikçe iniyoruz. Kanada'yı görmemiz lazım. Çünkü bu oyun Kanada yapılıyor ve Kanada'da yapılıyor ve ilk, ilk sürümü Kanada'ya özel çıkıyor. Özel dediğim e, Kanada için çıkıyor. Şimdi bunlardan Kanada altı idi galiba. Kanada beş pardon. Buna basıyoruz, buna bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Basıyorsunuz işte, bir tane tıklayın bakın. Kanada yirmi altı olacak. yirmi beş değil. Ee, sonra burada işte bağlama V P N işareti gözükecek yukarıda arkadaşlar. Her neyse sonra e, tekrar Play Store'a giriyoruz ve bu sefer F C yazıyorum. F C burada üçüncü sırada çıkıyor arkadaşlar. Ben yine yorumlarda linkini koyarım. Her neyse bunu indiriyorum arkadaşlar. İndirdikten sonra oynaya basıyorum ve oyun açılıyor arkadaşlar. Şimdi ben biraz oynayacağım size göstermek için. Evet. Let's first, tamam. Hiçbir şey anlamadım ama. Evet. Play diyoruz. Şimdi oyunu öğretmek için antrenman yaptıracaklar bize. Oyunda şu anda tam altı tane takım var beta sürümü olduğu için. Trendyol Süper Lig'de var. O hangi lig eklenmiş? Arjantin Ligi mi eklenmiş? Yok. Hangi lig eklendi bilmiyorum ama şey eklenmiş bir de Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi onlar eklenmiş. Evet, şut şut tamam. Evet, iyiydi diyor. İyiydi, bayağı iyiydi diyor. İyiydi. Yalnız penaltı mekanizması biraz kötü. Ah yapma. Rogers. Bak üzerine doğru vurduk, kurtardı.
Gel oğlum gel. Al, kurtaramadı işte. Bak oğlum, sevinci de böyle yakınlaştırmışlar ve çok gerçekçi olmuş. Ya bu oyun penaltı mekanizması biraz kötü olmuş. Daha, daha bugün bir arkadaştan öğrendim, penaltı mekanizması baya kötü olmuş. Şimdi herhalde pas atma, aynen pas atma. Bu oyunda her şey karışmış öyle diyor yani. Pas tuşlar falan. Şu an bile göre öyle değilmiş. Bakın şimdi UEFA Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi ekledik diyorlar burada. Bence güzel olmuş yani. Hiç yoktan iyidir. He. Tamam. Tamam. Of, aşırtmalı pası da gösteriyor. Tamam. Evet, bunu da açıyoruz. X P çıkıyor içinden. Puan, deneyim puanımı. Level iki olduk. İyi. İçinden cevher çıktı. Ve bir tane kulüp şeyi açıyoruz. Artık hangisi gelecek bilmiyorum. Bir tane oyuncu gelir umarım. Hadi bakıyorum. Ku- Of. Yine ilk şeye göre iyi geldi. Oo, Vinicius var lan. Aha. Tamam, iyi. Şuna basıyoruz. Ee, kulüp. Here is e, kulüp. Burası senin takımın gibi bir şey diyor. Burada overall'leri gözüküyor. Let's see. Now let's see how you can manage your team. Ee, yeni takımını yeni takımını görmek yeni takımını görmek için bir şey diyor da anlamadım. Tıkla diyor ha. O iyi. Ultimate Team. Ha. Hiç bunu anlamadım şu an. Rezerves'e basıyorum. Ee, Vinicius. Nerede Vinicius'un mevkisi? Şurada. Sonra Outer World. Tam işte. Yalnız kaleci biraz kötü oldu ya. Evet, tıklıyoruz. Ee, you are doing great. Next step dribbling drills. Ha, şimdi koşu yapacağız. Koşuyu gösterecek bize. Oyun güzel olmuş aslında yani. Beta sürümü daha iyi şu an. Hiç yoktan iyidir.
Tamam, driblingi gösteriyor. Romelu Lukaku. Romelu Lukaku'yla. Evet, önde tamamladık. Şimdi Lukaku, Romelu Lukaku, Romelu Lukaku. Evet. Driblingimizi de yaptık. Şimdi bir paket daha açıyoruz. Yine otuz X P verdi. Ve level üç olduk. İyi. Ee, şimdi defans yapacağız. Evet. Bunu yaptıktan sonra bitirelim arkadaşlar. Bayağı uzun oldu. Ben normalde nasıl indirileceğini gösterecektim. Oh. Oğlum Süper Lig'in adını değiştirmişler. Gerçi değiştirmeleri lazım şu an. Evet. Defans. Oo, defansta Walker var. Hocam hocam faul var. Hadi bakalım. Walker aldı. Oo hocam hocam hocam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ha bu arada onu açmadan da girmeyin V P N'i. Şimdi ben gözünüz önünde kapatayım arkadaşlar. Durun şunu açayım da merak edersiniz. Ee, İnşallah altmış altmış dokuz arası bir oyuncu gelir. Dur, devam ediyoruz. Yani iyi. Hiç yoktan iyidir. Evet arkadaşlar, kanal lan stadyum açacağız, dur bari. Şimdi kulübe tıklıyoruz. Durmayın beyler arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Kaç zamandır bitireceğim de bitiremiyorum. Evet. Buna tıklayacağız. Detay. Detaylar. Tamam. Antonio Griezmann'ı şimdi antrenman yaptırdık. Evet.
Aha, stadyum açıldı. Maça gideceğiz. Manchester City olacağız herhalde. Veya iki sıfır yenen takım. Bir maçı oynayalım sonra bitirelim arkadaşlar. Bu sefer gerçekten diyorum. Evet, maça gidiyoruz. Fernandes, Koke, Yotka, Laporte, Walker. Tamam, iyi. Ee, şu Manchester City. Bunun İngilizce Haaland var. Yandık. Yalnız kamera açısını nasıl değiştireceğiz bilmiyorum. Ama şu şey P E S'teki şey gelmesi iyi olmuş. Bak şu tatlı mı yaklaşıyor. Antonio Griezmann attı. Dur bakalım bir şut hızını falan gösterecek mi? Yok. Ama iyi olmuş bence ya. Şu kamera açısı bir kötü ya. İki çok kötü. Üç baya kötü. Dört değil, beş daha iyiydi. Evet. Abi Koke pas atmıyor. Aşırtmalı böyleydi ha, doğru ya. Vinicius, Ederson. üç sıfır yeniyoruz Manchester'ı. Kovacic. Rodri. Kovacic. Kovacic, Kovacic dört sıfır. Aldım da iki sıfırda dört sıfır yaptım. Kovacic. Dur bakalım bir sprint. Oğlum sprint dedik. Çok kasıyor ya. Bir o sıkıntısı var. Romelu Lukaku. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, bir beklenmedik misafir oldu. Şimdi devam ediyoruz. Ee, Fernandes. Oğlum. He, sonradan çizdim ya şöyle. Onu şey yapmış.
Romelu Lukaku. Kovacic'e doğru Kovacic. Şut çektiğinde bayağı iyi yaklaştırmışlar ha. Kovacic, Kovacic, Kovacic. Şu golün tekrarına bakın. Ters ayak ters ayak yerden orta. Bu beş sıfır oldu lan. Bu arada donuyor. İkinci defans da var bak öbür FIFA'daki gibi. Lan oğlum. Neyse bak. Aleykümselam.